Alo Ceylan. Bu çocuk tutturdu annemle konuşacağım, annemle konuşacağım diye. Bak veriyorum telefonu. Ah annen.
Anne, ne zaman geleceksin?
Anneciğim işlerimi halledeyim, akşam geleceğim.
Ben çok iyiyim, biliyor musun? Hemşire abla dedi ki bir gün iyileşmeye başlıyormuşum. İlaçlarımı içip iyi olacakmışım.
Doğru söylemiş hemşire abla. Tabii ki daha iyi olacaksın. Tamam ben şimdi kapatayım anneciğim. Halledeyim işimi ki akşam daha çabuk geleyim yanına.
Tamam anneciğim.
Senin için oğlum. Senin için.
Ben çok iyiyim, biliyor musun? Bir gün iyileşmeye başlıyormuşum.
Nihayet aklı başında bir müşterim doğru kararı vermiş.
Anlamadım.
Bunca yıldır diyorum ki kuryeler kadın olmalı. İşte doğru tavır bu. Bu iş kıvrak zeka ve dikkat gerektirir. Ama daha önemlisi kadınların hisleri daha kuvvetlidir. Bir adım ötedeki tehlikeyi seziverirler.
Herhalde öyledir.
Ceylan'dı değil mi adın? Sen bu işi kıvırabilecek misin?
Yeterli sebeplerim var.
Kuralları biliyor musun?
Anlattılar evet.
O zaman kurallara ve talimatlara katiyetle uyacaksın. Yukarıda çalışanımız Gazanfer Bey var. İsmini ben söylemiş olayım. Çünkü kendisi söyleyemez. Zira konuşma engelli. Cevap veremeyeceği için onunla konuşanları pek sevmez. Daha da sevmediği şey onun düzenine bir başkasının burnunu sokması.
Yukarıda hata yapayım deme sakın. Ben uyarmış olayım. Arkasında bile gözü vardır. Kasanın kendisi Gazanfer Bey'dir. Şimdi sen çık. Ben burada bekliyorum.